Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim. Alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu haftaki sohbetimizde Sıla-i Rahim, akrabalık bağı üzerinde duracağız. Aziz kardeşlerim, dinimizden beslenen kültür ve medeniyetimizde üç bağın çok büyük önemi var. Birincisi din bağı, iman ile kalpte olur. İkincisi beşeriyet bağı, yaratılış ile dünyada olur. Üçüncü bağ da rahim bağı, kan ile karında olur. İslam bu bağların hepsine önem vermiştir. Bunların içerisinde akrabalık bağına da önem vermiştir. Din dilinde buna sıla-i rahim diyoruz. Sıla, bağ, bağlantı, rahim de ana rahmi, soyun oluştuğu yer demektir. Sıla-i rahim, soy birliği anlamına gelir. Bu bağ insanlık tarihi boyunca tüm toplumlarda değerli olmuş. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet yetkisini aldıktan sonra cahiliyeden kalma bazı hükümleri ibka etmiş, yani olduğu gibi bırakmış. Bazılarını ilga etmiş, yani ortadan kaldırmış, bazılarını ise ıslah etmiş. Sıla-i Rahim işte ıslah edilen hükümlerden. Cahiliyede Sıla-i Rahim'e aşırı bir anlam yüklenince kabileciliğe dönüşmüş. Yine bu dönemde kabile mensubu yanlış da yapsa diğer üyeleri ona sahip çıkarlardı. Resulullah bunu kaldırmış. Hatta hırsızlık yapan Muhammed'in kızı Fatıma da olsa elini keserim demiş. Bir gün Allah Resulü zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşinize yardım edin nasihatinde bulununca etrafındakiler kabilecilik kokan bu sözü duyduklarında şaşırmışlar. Demişler ki ya Resulallah, cahiliye adetlerini biz terk ettik. Mazluma anladık da zalime nasıl yardım ederiz kendi akrabamız da olsa, kendi kabilemizden de olsa? Bunun üzerine Hazreti Peygamber onu zulümden engelleyerek ona yardım etmek lazım diye aslında cahiliyeden kalma bu yaklaşımı, bu anlayışı orada tashih etmiştir, ıslah etmiştir, düzeltmiştir. Aziz kardeşlerim, Allah Resulü Sıla-i Rahim'e hem peygamberliğin öncesinde hem de sonrasında değer vermiş ve her fırsatta bu bağın korunması gerektiğini dile getirmiş. İlk vahiy geldiğinde yaşadığı şaşkınlık ve korku üzerine evine koşmuş. Hazreti Hatice validemizin yanına gelmiş ve olanları ona anlattıktan sonra Hazreti Hatice validemiz onu rahatlatmak adına bazı orada cümleler kurmuş, teselli cümleleri. Bu cümleler arasında sen sılayı korursun, akrabalık bağlarına önem verirsin, değer verirsin ifadesi dikkatimizi çeker. Yine Bizans kralı Heraklius Ebu Sufyan'ı yanına çağırıp Mekke'de birisi çıkmış, peygamberlik iddiasında bulunuyormuş ve senin akrabanmış, ondan biraz bize bahseder misin diye sorduğunda ve Muhammed sizden ne yapmanızı istiyor, onu araştırma adına ondan açıklama beklediğinde Ebu Sufyan'ın verdiği cevap cümleleri arasında ve ye'muruna bis-salah ve sıdkı vel afaf ve sile. O bize namazı emrediyor, dürüstlüğü tavsiye ediyor, iffetli olmamızı istiyor ve sıla yani o akrabalık bağını da bağlamamızı istiyor. Sözü yine dikkate değerdir. Değerli kardeşlerim, hicret gerçekleştiğinde Yahudi bilginlerinden Abdullah bin Selam Resulullah'ı görmeye gitmiş ve ondan ilk duyduğu sözü naklediyor. Diyor ki Hz. Muhammed'in şöyle söylediğini duydum. Ya eyyühennas, ey insanlar, efşüs selam, selamı aranızda yayın, ve at'imut ta'am, yemeği yedirin, ve silul erham, ve akrabalık bağlarınızı sıkı tutun. Ve sallu bil-leyl ve nâsu niyam, devamında da insanlar uykudayken gece namazına kalkın, tedhulul cenne biselam. Böylece selametle cennete girin. Demek ki cennete giden yolun taşları selamdan, fakiri yedirmekten, akrabalık bağlarını korumaktan ve insanlar uykudayken gece namazı kılmaktan geçiyor değerli kardeşlerim. Sıla-i Rahim neden bu kadar önemlidir? Çünkü bağ anlamına gelen sıla insanı Rahman'a bağlar, hayata bağlar, topluma bağlar, dünyaya ve ahirete bağlar. Nasıl? Sıla-i Rahim'in insanı Rahman'a bağlaması, Allah Resulü bu meseleyi şöyle anlatıyor. Bir hadislerinde Er-Rahimu şicnetun minerrahman femen vasalaha vasalahullah ve men kata'aha kata'ahullah. Rahim yani o sıla-i rahim, Rahman'dan bir daldır ki, bir bağdır ki kim onu bağlarsa Allah da onunla iletişime geçer, onunla bağını korur. Ve men kata'aha kata'ahullah. Kim bu bağı keserse Allah da onunla bağını keser. Sıla-i rahimi kesmek Allah ile irtibatı kesmek gibidir. Çünkü bu bağı bağlayan Allah Celle Celaluhu'dur değerli kardeşlerim. Muhammed Suresinin 22. 23. ayetlerinde فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. Siz zannediyor musunuz geri dönüp yeryüzünde fesat çıkarttığınızda ve akrabalık bağlarınızı koparttığınızda iyi olacaksınız? Böyle bir durum yok. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَعَنَهُمُ اللّٰهِ. Böyle yapanlara Allah lanet eder. فَأَصَمَّهُمْ وَاَعْمَا أَبْصَارَهُمْ. Onları sağır ve kör haline getirir buyuruyor ayette. Değerli kardeşlerim, aziz dostlar, Sıla-i Rahim insanı hayata ve topluma bağlar. Sosyal ve psikolojik açıdan mutlu olmanın yolu geniş, ahenkli ve sağlıklı sosyal çevreye bağlıdır aziz dostlar. Sıla, toplumdaki konumu güçlendirmek, hayatı zenginleştirmek demektir. Bir örnekle anlatacak olursak, cenin malum rahme annesine bir kordon ile bağlıdır. Kordonun cenin için hayati önemini herhalde anlatmaya gerek yoktur. İşte bunun gibi akrabalık da tıpkı o kordon gibi insanı hayata bağlayan ve hayati öneme sahip olan bir bağdır değerli kardeşlerim. Sıla-i Rahim aile kurumunun önemi ölçüsünde önemlidir. Aile önemli bir kurumdur. Sıla-i Rahim işte o kuruma mensup olmanın bir kontratı gibidir. Sıla, sosyal dokuyu dokuyan bir bağdır. Sıla-i Rahim aynı zamanda bizim inancımızda, bizim medeniyetimizde bir iman meselesidir, bir imanın eseridir. Toplumların dindarlığı arttıkça sıla-i rahim hassasiyeti de artar. Toplumlar dinden uzaklaştıkça akrabalık bağlarından da uzaklaşırlar. Aziz kardeşlerim, sıla-i rahim aynı zamanda insanı dünyaya bağlar. Bir hadislerinde Allah Resulü men ahabbe en yubsata lehu fi rizqi ve yunselehu fi eterihi fel yasil rahimehu buyuruyor. Yani rızkının bastını genişlemesini isteyen ve kendisinden sonra ardından hayırla yad edilmeyi isteyen sıla-i rahimde bulunsun, yani akrabalık bağlarını güçlendirsin buyuruyor Allah Resulü. Demek ki sıla-i rahim akrabalık bağlarını korumak, güçlendirmek, devam ettirmek ömrü bereketlendirir, rızkı bollaştırır. İçinizden ya ben sıla-i rahime dikkat ediyorum ama rızkımın bollaştığını da görmüyorum diyenleri duyar gibiyim. Aziz kardeşlerim, hadiste tabi kinayeli bir anlatım var. Malum edebiyatta kinaye bazen mecaz yönü alınır, bazen de hakikat yönü alınır. Eğer bu hadisteki kinayeli anlatımından mecaz yönünü alırsak bu şu anlama geliyor. Az malı olsa bile bereketi çok olur. Öldükten sonra o kimsenin adı yaşar, hayırla yad edilir demektir. Hakikat anlamında alındığında bu sefer bu şu anlama gelir. Malı artar, ömrünün uzaması da akrabayı gözetmesine bağlanır. Rızkın bastı, yani rızkın genişliği aslında bereketidir. Kimisini az rızık mutlu eder, kimisini de bolluk mutsuz edebilir. İnsanda hem ömür hem rızık sevgisi vardır. Her ikisi de sıla-i rahime bağlanmıştır. Ömrün uzaması zaman açısından değil, ömrün bereketi yani kişinin mutluluğu açısından anlaşılmalıdır ve böyle değerlendirilmelidir. Bu hadis böyle anlaşılmalıdır. Aziz kardeşlerim, sıla-i rahim aynı zamanda insanı ahirete de bağlar. Sıla-i rahimi terk etmek demek, cennete girmeyi engellemek demektir. Çünkü Allah Resulü la yedhulul cennete kati'un buyuruyor. Yani sıla-i rahimi bozan veya o akrabalık bağlarını kopartan kimse cennete giremez buyuruyor. Değerli dostlar, yine bir hadislerinde es-sadakatu alel miskin sadakatun ve hiye ala zir rahmi ithneten sadakatun ve sıletun diye buyuruyor Allah Resulü. Ne demek? Yani bir fakire, garip gurabaya sadaka verdiğinizde oradan bir sadaka sevabı alırsınız. Ama yakın akrabanıza verdiğiniz sadakada iki sevap vardır. Bu iki sevabın birisi sadaka sebebiyle gelen sevap, diğeri ise sıla yoluyla kişinin kazandığı sevaptır. Kıymetli kardeşlerim, sıla-i rahimde nezaket kurallarına riayet etmek, yani akrabalık ilişkilerinde o akrabalık ilişkilerini bozan söz ve davranışlardan sakınmak, Can sıkan konuların açılmasından, kişilerin fiziki görünüşlerine yönelik iğneleyici sözlerden ve insanların hassas olduğu konuların açılmasından kaçınmak önem arz ediyor. Yine sıla-i rahim, hediyeni alıp akraba ziyaretinde bulunmak veya cümbür cemaat bir araya gelip yemek, içmek, sohbet etmekten ibaret de olmamalıdır. Sıla-i Rahim dediğimizde iyi ve kötü gününde akrabaların yanında olmak, onlara yardımcı olmak, varsa dertlerini dinlemek, dertleşmek, sırrını söylediğinde ondan çıkmayacağını, seni zor durumda bırakmayacağını bilmek demektir. Akrabalar ile daima sıcak ilişkiyi devam ettirmektir. Maddi manevi ihtiyaçlarını karşılamak, haberleşmek, düğünlerinde, cenazelerinde yanlarında olmak ve onlarla kaynaşmak demektir. Sıla-i Rahim'de daima hüsnü zan kapısını da açık bırakmak gerekir aziz kardeşlerim. Evet, gam, gasvet ve hüznün en büyük ilacı eş, dost ve akrabalar ile iyi ilişkiler kurmaktan geçiyor. Onun için sıla-i rahimi koruyalım, akrabalık bağlarını kesmekten uzak duralım ve daima akrabalarımızla sıcak ilişkilerimizi korumanın çabası içerisinde olalım. Rabbim hepinize hayırlı ömürler lütfeylesin. Akrabalarınızla, çoluk çocuğunuzla, ailenizle ve sülaledeki tüm yakınlarınızla huzurlu, mutlu ve sağlıklı günler yaşamanızı sizlere lütfeylesin diyorum ve hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.